Vaziyetteyim yine. Mor gün dediğimiz olay biz epilepsililerde farkındalığı ifade eder. Daha evvel de Dünya Epilepsi Günü kutlanıyordu. Dünya Epilepsi Günü Şubat'ın ikinci pazartesisinde kutlanır. Fakat daha sonra Kanadalı 12 yaşındaki bir kızımız epilepsililerin yalnız olduğunu, karşısındakilerin onları anlamadığını, yalnız kaldığını ifade ediyor. Kanadalı bu kızımızın mora bürünmesi, zaten mor kıyafetler giymesi, mor yalnızlığı ifade eden bir renk. Kendisini bu şekilde ifade ediyor. Önce Kanada'da, sonra dünyada mor gün olarak ilan ediliyor ve 2008'den bugüne tüm dünyada kabul edilmiş olan Purple Day olarak geçen bir gündür. Bugün bu farkındalıkla bizler de epilepsili olarak sizlerden hiçbir farkımız yok. Biz de sizin gibiyiz diyerek kendimizi ifade ettik. Bizim yalnızlığımızın olmasının en büyük nedeni, mesela harici bir rahatsızlığımız var. Kolum kopmuş. Herkes benim engelimi görüyor. Dahili bir hastalığım var. Böbrek yetmezliği, kalp yetmezliği gibi. Çekilen röntgende çıkıyor. Fakat biz epilepsililer olarak her zaman normaliz. Belki senede bir veya iki kere nöbet geçiriyorum. O da iş yerinde oluyor veya okulda oluyor. Bir anda gayet sakin, gayet sağlıklı bir kişiyken bir anda düşüyorum, elimi kolumu vuruyorum veya ağzımdan köpük geliyor. Karşı taraf geri çekiliyor. Bir süre sonra kendime geliyorum ve her şey normal bir şekilde. Bu sefer karşımdaki kişi benden çekinebiliyor, korkabiliyor, işe almak istemiyor.
Başka bir şey zannediyor mesela, hastalık olduğunu zannetmiyor da o tür durumlarda insanın ilk aklına hastalık gelmiyor mesela, başka şeyler geliyor. Acaba uyuşturucu kullanan biri mi falan gibi şeyler geliyor.
Tabii çok farklı şeyler düşünüyorlar bir anda bizimle ilgili. Ne olduğumuzu anlayamıyor. Elimizi ayağımızı vuruyoruz. Farklı hareketler çıkıyor ortaya. El ayak vurmak, dişlerin kilitlenmesi, ağızdan köpük gelmek gibi olağan dışı şeyler olduğundan dolayı bu sefer karşımızdaki kişiler korkuyor, çekiniyor. Bu kişi bu okulda okumasın, işte bu kişi bu iş yerinde çalışmasın, bu arkadaş grubuna girmesin gibi bunların ötelenmesi söz konusu olabiliyor. İşte bu ötelenmeler yalnızlığa neden oluyor.
Zaten yalnızlığın olması bir süre sonra kişinin kendisini izole etmesine neden oluyor. Bu da stigma olayını başlatıyor. Stigma dediğimiz önce ben işte bunu geçiriyorum benim yüzümden. İkincisi de stigmada benim ailem benim yüzümden işte huzursuz oluyor, rahatsız oluyor. Bu sefer o psikoloji başlıyor. Ve bu psikolojinin başlaması sonrasında kişilerde farklı ataklar, iyice toplumdan kendini soyutlama ve bir süre sonra da intiharlara neden olabiliyor. Dünyada, Türkiye'de ve dünyada intiharlarda bir numaradır epilepside. Türkiye'de intiharlarda da bir numara, işsizlikte de bir numara. O korkuyla işe almıyorlar. Ve dünyada engel derecesi belirlenemeyen tek hastalık. Aslında bizim oldukça
Son söylediğinizi anlamadım. Bir daha tekrarlar mısınız? Son söylediğinizi tam anlamadım.
tabii.
Tam duyamadım son söylediğinizi.
Onda da engel derecesi belirlenemeyen tek hastalık.
Ha, engel derecesi belirlenemiyor.
O da şöyle, yani rahatsızlık süreklilik arz etmediğinden dolayı röntgen veya EEG, MR herhangi birini çektirmeye gidiyorsunuz.
Hı hı.
Belki senede bir kere çekiliyor. EEG çekimi yarım saat sürüyor. Yine MR 25 dakika falan sürüyor. Senede bir kere geçiriyorsan bir dakikadan kısa bir sürenin o yarım saate denk gelmesi bir mucize. Denk gelmiyor. Sağlıklı diyor. Tamam. Ama sağlıklı denilen kişi 10 ay sonra belki iş yerinde bir nöbet geçiriyor ve işten atılım oluyor. O da diyor ki yazarsam epilepsim var diye hiç işe giremiyorum. Yazmazsam yazmadığım işten atılma nedenim oluyor.
Başka bir dert.
Ben ya engelli kategorisine gireyim ya engelsiz kategorisine gireyim ama beni dışlamayın. Ne iş verirseniz yaparım diyor. Öyle 9 saat falan beklemiyorum diyor. 9,5 saat çalışayım, 10 saat çalışayım. Yeter ki beni işe alın. O da ekmek yiyecek. Ve bu şekilde arkadaşlarımız
Ben durumun aslında ne kadar vahim olduğuna örnek olsun diye bir şey anlatmak istiyorum size. Benimki küçük bir örnek aslında benim yaşadığım.
Evet.
Benim çok ağır migrenim var ve genelde hep ilacımı bulundururum. Yani hem çantamda olur hem evde olur. Yani hep iki paket olur.
Evet.
İşte oluyor bazen. Unutmuş oluyorum, bir şey oluyor. Ya da ilaç içiyorum ama geçmiyor, bitiyor ve gidip almak istiyorum. Benim çok başıma geldi mesela.
Şimdi gözüm net görmüyor. Başım ağrıyor, ellerim falan titriyor. Ve eczaneden ilaç isteyeceğim.
Evet.
Bir kere zaten tuhaf bakıyorlar. Yani başım için diyorum. Bir kere onlara anlatacağım. Çünkü görüntün onlara göre o sırada tuhaf.
Bakış açısı.
Migren olduğumu söylüyorum. Şimdi eczacı olarak durumu çakıyor, durumu anlıyor olup ha lan adam zaten migren ilacı istiyor yani. Bir değişik reçeteyle falan istenen bir ilaç değil, normal.
Normal ilaç.
Reçetesiz alınabilen bir ilaç.
Evet.
Buna rağmen eczacılar bile kimi zaman zaten istediğin ilaçla migren ilacı olduğuna göre durumun ne olduğunu anlıyorlar. Kaba davrandıklarına çok şahit oldum.
Kesinlikle.
Sizin yaşadıklarınızı düşünemiyorum bile.
Bizde çok fazla, bizde hep toplumsal olarak kendini çekiyorlar. Mesela baktığımız zaman toplumdaki epilepsi sayısı çok az gibi görünüyor. Oysa Türkiye'de 850 bin tespit edilen, 100 binde olduğu tahmin edilen 950 bin kişiyiz. Yani 1 milyona yakın bir rakam bu. Ailelerin 4 kişi olduğunu varsaysak o zaman 4 milyon kişi var epilepsili olan. Aslında bu çok geniş bir rakam, çok büyük bir sayı. Fakat bu kişiler epilepsili olduğum anlaşılmasın diye birçok kişi evlenirken söylemiyor mesela. Bu boşanmaya neden olabilir. Kesinlikle söyleyeceğiz. Evlenmeden evvel de söyleyeceğiz, işe girerken de söyleyeceğiz, okula başlarken de. Ben okulla ilgili bir şey anlatmak istiyorum. Bir arkadaşımızın çocuğu epilepsi hastası. Çocuk 8 yaşında. Anne de öğretmen ama anne lisede öğretmen. Çocuk ilkokula gidecek. Çocuk bir kere okulda nöbet geçirdi diye okuldan okul müdürü direkt atmaya kalkışıyor. Öğretmen diyor ki ben sınıfımda bunu istemiyorum. Öbür sınıf öğretmeni ben de istemem diyor. Okul müdürü de atmaya kalkışıyor. Anne okula gidiyor. Diyor ki çocuğumu okuldan atmayın. Bakın bu senede belki bir kere oluyor bu büyük nöbet. Çocuğumun okula devam etmesini istiyorum. Ve 6 sayfalık çok güzel bir çalışma yapıyor. Nöbet nedir? Nasıl müdahale edilir? İşte bu kalıtsal mıdır yoksa geçici midir falan. Her şeyi detaylarıyla anlatan bir dokümantasyon hazırlıyor. Fakat çocuğu ısrarla atmak istiyorlar. Birçok hukuki şeye başvuruyor ama hiçbir hakkı yok kadıncağız. Oradan alsın başka bir okula götürsün diyor. Başka okullar da istemiyor çünkü. En sonunda konuşa konuşa bütün öğretmenlerle ikna etti. Çocuğun seyrek nöbetleri geldiği için çocuğu okuyabiliyor. Bu şekilde okullardan ayrılmak durumunda kalan çocuklarımız da var. Böyle bir devirde. Hala zannedenler var.
Peki ben size bir şey sormak istiyorum.
Bu doğru bir tanım mı? Bazıları epilepsi diyor, bazıları SARA diyor.
Aynı şey.
Aynı şey.
Halk arasında sara denir.
Hı hı.
Tıbbi olarak epilepsi denir.
Hı hı.
Yani epilepsi yabancı kelimeden gelme. Sara Türk dilinde olduğu için halk arasında
Aha. Yok, ben doğrulandırmak için söyledim bunu. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu soğan hikayesi doğru mu?
bir kere bu çok büyük bir yanlış. Bence çok iyi bir noktaya değindiniz.
Hı hı.
Nöbet geldiği zaman kesinlikle soğan koklatma, soğan, sarımsak, kolonya koklatması olmamalı. 40 saniyede geçecekse 45 saniyede geçiyor nöbet. Doğru bilinen yanlışlardan. Su vermeye çalışıyorlar. Ben isterseniz bununla ilgili müsaade ederseniz bir ilk yardımla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Burada onlar geçiyor çünkü.
Buyurun.
Bir kişi yolda fenalaştı. Yere düştü, fenalaştı. İlk yapacağınız şey başının altına yumuşak bir cisim koymak. Mont, şal, çanta, hiçbir şey bulamazsanız elinizi koyun. Şöyle yapın elinizi, birazcık eliniz acıyı verir yere değdiği için. Ama baş eğer darp alırsa 5 yıl sonra başka bir sürpriz de çıkabilir. Başı koruyacağız. Bu en önemlisi. Eğer ağızdan köpük gelen bir nöbetse başını yan çeviriyorum. Köpük dışarıya aksın. Eğer başını yan çevirmezsen iki tane alternatif var. Bir, nefes borusuna kaçarsa ölebilir. İki, nefes borusuna kaçtığı zaman damarı tıkadığından dolayı artık sizi falan hiçbir şey hatırlamayabilir, sıfırlanabilir. Elini ayağını kesinlikle tutmuyorum. Vursun, hiçbir şey olmaz. Tutarsanız kırabilirsiniz. Tabiri yerindeyse deli kuvvetiyle vuruyoruz. Bilinçsiz bir şekilde.
Hı hı.
Kesinlikle kolonya, soğan, sarımsak gibi bir şey koklatmayalım. Nöbetin süresini uzatırız. Su vermeyelim, genzine kaçabilir. Hiçbir şey vermiyorum. Eğer düşerken yanında bir cisimle düştüyse, mesela bu bardak olabilir, bıçak, makas, çakı gibi bir şey olabilir, iğne olabilir. Bu gibi bir şeyle düştüyse hemen o düştüğü anda şöyle ileri ittiriyorum onları ki elini ayağını vururken bir şey olmasın. Yine çok yapılan hatalardan birisi kenetleniyor, ağız kenetleniyor. Bazen dilimi ısırabiliyorum.
Dilini ısırmasın diye şu çene kemiklerini sıkıyoruz, ağzını açmaya çalışıyoruz. Çok büyük bir hata. Dil ve koltuk altı iki kapalı bölgedir ve kendi kendini tamir eder. Açmaya çalışırsak bu çene kemiğini kırabiliriz. Dil iyileşir, bir şey olmaz, kopmaz, hiçbir şey olmaz, merak etmeyin.
Anladım.
O kendisini iyileştirecektir. Şu hareketi lütfen yapmayalım. Bu anlattıklarım çok uzun gibi gelebilir ama herkes de hep
Yok yok, uzun bulmadım. Sadece hani şey yapmak istedim genel itibariyle. Hanım da geldi. Hoş geldin hanım. Sesin kapalı.
Evet. Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız? Ebru Hanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ya bugün bütün konuklarım bir ayrı ayrı güzel mi çıkıyorlar? Yoksa bunlar acaba filtre mi kullanıyorlar? Herkesin başka güzel gözüktü bugün gözüme nedense. Sen de zayıfladın mı? Ne oldu?
Ben mi? Ben dikkat ediyorum.
Evet, sen.
Yani birkaç kilo belki ama çok fark ettiğimi sanmıyorum. Spor yapıyorum. Biraz da akşam yemiyorum falan. Dikkat ediyorum biraz. Pandemide çok kilo almıştım.
Hı hı.
Öyle.
Ben hala duruyor göbeğim benim mesela.
Siz hiç öyle göbekli birisine benzemiyorsunuz. Boydan görmedim sizi ama sanki zayıf gibi görünüyorsunuz. <laughs>
Zayıf biriyimde de göbek yaptı bu şey bende biraz.
Anladım. Evet.
Bu büyük göbek değil de yani benim vücuduma göre büyük sayılıyor tabii yani zayıf biri oldu.
Anladım. Ya, hep sen de sanırım kamera, yani PC karşısında oturuyorsun. Biz de öyle. Öğlene kadar ders için, sonrasında da başka işler için hep masa başında oturuyoruz. Biraz ondan kaynaklı olabilir.
Evet, ondan tamamen onda.
Hareketsizlikten.
Ben hala karantinada gibi yaşıyorum. Biliyorsunuz 9 ay yaşamıştık karantina. Hala karantinada gibi yaşıyorum. 3 sokak aşağı, 5 sokak yukarı, o kadar yani.
Evet, hareketsizlikten.
Hayatım bu. Ebru Hanım, ben aslında sizi daha fazla tutmak istiyordum ama bu yayında zaten daha çok ana şeyi konuşabildik en azından, değil mi?
Tabii kesinlikle.
İnsanları eksik bir şey varsa toparlayacağınız onları da alalım lütfen.
İlk yardım zaten bizim için. Tabii. İlk yardımda son orayı bir şey yapayım da.
Hı hı.
İlk yardımda eğer siz ilk yardım yaptıysanız ambulans falan çağırmanıza kesinlikle gerek yok. Ama kişi hamileyse, denizde, havuzda bu olay gerçekleştiyse ve nöbet bittiği anda arka arkaya tekrarlıyor, bilinç açılmıyorsa o zaman bizim ambulans çağırmamız gerekiyor. Bu önemli bir konu. Bizler epilepsiden dolayı daha evvel derneğimizi falan kapatmıştık. Hiç bugüne kadar bize destek veren, bu konuda ekonomik herhangi bir destek hiçbir zaman olmamıştı.
Şimdi tekrar derneğimizi kuruyoruz. İnşallah bir şeyler olacağını düşünüyorum. Bizler epilepsiyle ilgili sanatsal birçok şeyler yapıyoruz. Şimdi bununla ilgili yine sanatsal bir konu Refik Saydam'ın desteğiyle, Fatih Duru, Hüseyin Haydar, bu kişilerin desteğiyle bizimle ilgili şiirler yazıldı, notaya döküldü bunlar. Sizlerle de çok değişik farklı farklı şeyler yapabiliriz. Bir ricam olacak
Buyurun.
tiyatroculardan, oyuncularımızdan. Mesela Mucize Doktor gibi çok farklı oyunlar oynanabiliyor. Ama epilepsiyle ilgili hiç bu gibi şeyler yapılmıyor. Kendileri yani sanatçılar her zaman bizden bir adım öndedir ve daha geniş düşünen kişilerdir. Eğer bu konuya da hassasiyet gösterirlerse, çünkü biz çok kalabalık bir grubuz. 1 milyon kişi. Mucize Doktor herkes yapışmış vaziyette. Ben onlarla konuştum. Bir de epilepsiyi gündeme getirin dedim. Herkes acaba gündeme gelecek mi diye 3 aydır herkes ekranlara yapışmış vaziyette. Yani bence bizim milletimiz çok hassastır. Sanatçılarımızdan da bu hassasiyeti göstermelerini sizin aracılığınızla rica ediyorum. Sizler iki ay dışarıya çıkmadınız, çok kötü oldunuz. Ben 3,5 yıl evden dışarı bir ekmek almaya çıkmam yasaktı. Yatalak kalmayı tattım. Biz epilepsililer çok şeyler yaşıyoruz. Siz 2 ay dışarı çıkamadım diye çok kötü hissettiniz kendinizi ama biz bunu yıllardır hissediyoruz. Ne olur bu konuda hassasiyet gösterirseniz çok seviniriz. Bütün epilepsililer adına davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz. Çok daha uzun süre kalanlar da var. Bu arada 2 ay değil 9 ay.
Yok, 2 ay sonra krizler başladı ya, evden çıkamıyorum, çok kötüyüm, şöyle böyleyim.
Yok. Ha yok yok. Biz süresiz yani 15-20 günde bir uzattılar. Sonuçta 9 ay.
9 ay oldu.
Benim sorunum
Sizi en iyi ben anlıyorum. 3,5 yıl.
beni rahatsız etmedi mesela aslında bakarsan. Rahatsız eden bir süre sonra şu oldu. Günlük basit şeyler vardır ya, işte ayakkabını gidip tamir ettirmen gerekir ya da ne bileyim gidip bir ampul alman gerekir falan. Günlük basit şeyleri yapamayacak olmak insanı çok yordu. Yani fiziğin buna el verirken, bunu yapabilecekken yapamıyor olmak çok.
Ben şöyle söyleyeyim.
2 ay dediğiniz şey herhalde şeyi söylediniz siz.
Ben
Ben 2 ay yatalak kaldım. Başka bir nedenden.
biliyorum, konuşmuştuk.
Aha, ha.
Ben
O ayrı. Onun bir konuyla alakası yok.
evden dışarıya ekmek almaya gitmem yasaktı. Evin içinde de ocağı açma, şofbeni açma, balkona çıkma, ütüyü elleme, bıçak makas elleme deniliyordu ve ben çaykolik bir kişi olarak 3,5 yıl ben suyla kahvaltı yaptım.
Onun için yani biz epilepsililer birçok şey yaşıyoruz ama hep içimize kapandığımız için kendimizi izole edip toplumu rahatsız etmemek için çok kişi bunları size anlatmaz. Yeter ki beni toplumdan dışlamasınlar, ayırmasınlar diye hep susarlar. Onun için ben size ayrıca teşekkür ediyorum hassasiyetinizden dolayı.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim. Sizin derneğin kuruluş aşaması ne zaman bitiyor?
15 veya 3 hafta diyelim, kesin olsun. 3 haftaya kadar dernekler masasından haber gelecek. Biz de hemen genel kurul toplantımızı yapacağız. Ve Türkiye'de ilk kez %80 engelli istihdam projesini hayata geçireceğiz. %3 engelli almak istemiyorlar iş yerinde ama biz %80 engelliyle o projeyi daha sonra sizinle görüşürüz müsait olduğunuz.
Tamam. Siz derneğinizi açtığınız zaman tarihler belli olduğunda ben size zaten konuk alacaktım tekrar biliyorsunuz. Bu böyle bir ön tanışma gibi oldu.
Tabii. Tamam.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Tekrar özel gününüzü kutluyorum. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Sevgiler, saygılar.
Hanım seyrettin mi?